O kadar ağır değil. dört mana dört üçler var, üç tane. Biraz ağırız. Çok ağır değiliz, evet.
You asked for it.
Gönderiyorum her şeyi. Leyland selam. Güzel arkadaşlar. Bu önemli bir olay biliyorsunuz. Bu arada Ethereal Augmerchant'la da arkadaşlar e, Sorcerer Substitute çalıştırabiliyoruz. Bu ağır ama işte arkadaşlar belki de ilk tur atmamak lazım. Olsun. Güzel. Güzel. Hero Power atayım. Abi yapma be. Yani arkadaşlar tamam biraz fazla var ama yani biraz fazla var. Bu iyi şans yani bu şu an olan şey. Evet, peki. Steward'ı coinleyeyim mi yoksa coinleyeyim mi? Bence Steward'ı coinlemeyebiliriz. Hmm. Tamam, durum başka. Gel. Very good. Şimdi Malygos coinleyebiliriz. Yani arkadaşlar coin aradaki eksikliği pürüzsüzleştiriyor işte. O güzel oldu. Bu kötü sıkıcı tabii. Yani arada curve'de bir boşluk olacak diye onu bozdu şimdi. Coin kurtardı onu. Gel bakayım upgrade made spell. Babao. Şimdi düz Flame Strike'la birlikte çok başarılı değil. Ama ne alacağım? Diğerlerini almaya değmez. Elimde öleceğim bence hepsiyle. Yani arkadaşlar biraz acımasız çektik ya. Acımasız yavaş çektik ya. Çok çok yavaş çektik. Okay. Discover a spell. Hangisi daha iyi olur?
Limitless. Bir turn daha dayanmamız lazım arkadaşlar. Oh. Ih. Neyse, Limitless yapacağız onu herhalde. Oh, Limitless tam zamanında. Just in time Limitless. Limit. Ağlatıracaktı. İyi ki kart çekmişim. Çekil lan oradan. Serseri. Evet. Biraz rahatladım. Life'dayım bir. E, tamam be baba, anladık. Peki. Peki anasını satayım. Peki. Onu da heal'ladım. Peki, onu da anladık. Gerek yok değil mi aceleye? Düz Flame Strike'ı vermeme gerek var mı? Ne yapmalı? Okey. E şimdi arkadaşlar derdim şu. Destemiz pahalı olduğu için aynı anda ilk kart oynayamıyoruz hiç. O bizi eziyor bayağı. Evet. Bu güzel bir top deck oldu. Şimdi abimiz eğer dökülmeye zahmet ederse Malygos Flame Strike'la ezeceğiz. Bakalım. Çok fazla altı ve beş mana çektik arkadaşlar. Kart şey yapmadı yani kalmadı. Hemen yapmasaydın o kadar güzeldi ki. Hemen yapmasan o kadar hoştu ki her şey. Peki abiciğim. Hemen yapmayı verseydin iyiydi bayağı. Peki. Yani arkadaşlar Malygos'uz Flame Strike işe yaramıyor, anlatabiliyor muyum? İkisini öldüreceğim. Adam yedi manlık yaratık alacak adam yani.
What to do? What to do?
Yavaş kalıyoruz. Bu iyi sanki.
Gerçi manamız yetmeyecek ama. Ah, birebir kalaydı iyiydi. Biraz şanslıydık arkadaşlar. Biraz değil, bayağı şanslıydık da neyse. Güzel devolve ettik yani. Arkadaşlar, elimiz muhteşem. Gereken tek şey bize biraz zaman. Ya adam bizde başa çıkamaz diye düşünüyorum ben. Okey. Güzel. Holy Nova falan bulursa fena. Temizliyor o zaman. Şimdi yalnız mind kontroller devreye girmeye başladı. Öyle bir problemimiz var.
Mind if I roll need?
Luminance. Peki. Hmm. Ya adam adam baş koymuş ya şeye. Verim vermeyeceğim oğlum diyor adam. Tamam abi, sen verim vermezse ben de sana vermem. Abicim bir Flame Strike'le döküleceğim mi ya? Allah Allah. Bak yani çöplükten başka bir şey göremiyoruz bir arada. Mükemmel. Peki. Abi yok ya. Adam vermiyor. Allah Allah. Abi nasıl ya? Ya şu altı manlık olan gelse iki tane koysam ya. Arkadaşlar sıktı biraz ya.
Mind if I roll need?
Ne yapacağım abi? Ne yapacağım? Anasını satayım ya. Şimdi mind control çıkarsa bayağı fena. Peki al bakalım, mind control edebiliyor musun?
Fine. It wasn't that big.
Ya abicim Malygos'uz Flame Strike var elinde ve hiçbir işe yaramıyor lan. Mind control tabii ki. Hı hı. Yine vuruyoruz arkadaşlar, güzel damage. Onun için yaptım. Ölüyor mu adam? on dört vurabiliyorum ve bir kalıyor. Bayağı iyi. Peki. Bunu yapsam. Al bakalım.
Hey, give me that!
Tabii ki mind control dedim yani. Tabii ki mind control dedim. Düşünmeye gerek yok ki mind control yani. Tabii ki yiyeceksin mind control'ü. Ya Allah Allah.
Actually, I'm good here.
Öldürdüm. Ya Rabbim sen büyüksün ya.